Bismillahirrahmanirrahim. Hamd elbette ki sanadır ey Rabbim. Şükürler nefes alıp verdiğimiz şu ana. Mahrum etme ne olur akledebilen yaratılmışlarını, nimetinin paydaşlarını makbul dualardan. Anı paylaştığımız yeryüzündeki her müdrik kuluna seni anarak, emirlerine sımsıkı sarılarak, yine senin rızan için özgürce yaşamayı nasip eyle Allah'ım. Ey gafletteki nefsimi unutma. Duasız üşürmüş kainat derler. Sana bir dua edenin olsun, senin de bir dua ettiğin. Bilmezsin hangi çaresizlere ışık tutar karanlıklarına duan. Kapılar açar ulaşılması zor umutlarına. Yine bilmezsin kimin için ettiğin duadır sana yol gösteren, umutlarını taze tutan, yeşerten. Gel dua edelim hep beraber. Devletimize, milletimize, bize ve sevdiklerimize bu zor günleri aşacak güç ve sabır ver Allah'ım. Gönüllerimizden dudaklarımıza, gözyaşıyla avuçlarımıza dökülen duaları eksiltme Allah'ım. Hayırlı dualarda, hayır dolu zamanlarda buluşabilen gönüllere selam olsun. Hayırlı cumalar.